Arkadaş, arkadaşlar merhaba bugün sizlerle birlikte gizemli şeylere bakacağız.
Hadi kanka abinin gizemine bakalım.
Dur dur. İlk önce gizemli şey e, gizem gizeme bakacağız dur. İlk önce aya, izlere bakacağız.
Göremiyorum, göremiyorum abi. Abi göremiyorum.
Ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Şuna bak. Bunlar ne?
Bunlar ne?
Lan bunlar ne?
Lan bilmiyoruz işte.
Ayak izi bunlar.
Abinin hayat.
Bak bak göstereyim bak bak. Bak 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 burada da var bak. Bak.
Tamam bitti mi? Ne yapıyorsunuz?
Dur dur anne. Bak burada da var.
Güzel
Burada da var. Aa. Gizem bitti. Şimdi Alperen'e bakacağız. Nerede diye.
Kanka abi.
Neyse Çınar şeyine bakalım ya.
Sınıfa giremem be.
Gizemine. Ben koşamıyorum bundan. Allah. Sınıfa gidiyor. Çınar nerede?
Bilmiyoruz ki sınıfta.
Aha buldum.
Çınar! Alperen nerede?
Bilmiyorum Alperen'i.
Oğlum sınıfta ya.
<laughs> Bunun gizemine bakacağız.
Sınıfta oğlum sınıfta. Gizemli, gizemine bakacağız.
Lan okula telefon getirmek yasak değil mi?
Oğlum annesini.
Orada.
Şu telefonumu alayım. Çınar o Duygu ablanın oğlu. Çınar tanıdın mı? Çınar ne yapıyor?
Alperen.
Hadi ver yeter. Kapat çekimi.
Anne. Anne ya.
Çekimi kapat. Telefona yasak burada hadi. Hadi. Ben sana çekim kamerası alacağım.
Neyse bari.
Hadi yasak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yeter tamam. Hadi kapat.